iki bin yirmide G T E M klasmanında Le Mans yirmi dört saat yarışından galip ayrılan ve Dünya Dayanıklılık Şampiyonası sezonunu ikinci sırada tamamlayan Salih Yoluç ve takım arkadaşı Charlie Eastwood, Racing Team Turkey ile iki bin yirmi bir sezonunda European Le Mans Series'te mücadele edecek. İkiliye sezon boyunca katılacak isimse L M P iki klasmanında iki bin on dört Le Mans yirmi dört saati kazanan ve iki bin on altıda Avrupa Le Mans Serisi şampiyonu olan Harry Tincknell. Türk bayrağı altında yarışacak olan Racing Team Turkey'nin takım yapısını ise Yoluç'un uzun yıllardır birlikte çalıştığı T F Sport ekibi oluşturacak. Yoluç iki bin on yedi sezonunda G T E klasmanında mücadele ettiği Avrupa Le Mans serisinde podyumlar ve bir galibiyet kazanmış, sezonu ise ikinci sırada bitirmeyi başarmıştı. Temsilcimizin L M P iki klasmanındaki ilk deneyimi ise iki bin on sekiz on dokuz Asya Le Mans serisinin Çin ayağında United Autosports'la elde ettiği galibiyet olmuştu. iki bin yirmi bir Avrupa Le Mans serisinin ilk yarışı on sekiz Nisan'da Katalunya'da gerçekleştirilecek. Yılbaşından hemen önce yeni araçlarının teslimatını alan Racing Team Turkey by T F Sport'un takım sahibi Tom Ferrier, "Giriştiğimiz bu mücadele bizi çok heyecanlandırıyor. Prototip klasmanın zorluklarını azımsamıyoruz. Salih'e bunu mümkün kıldığı için ve bizimle kaldığı için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Charlie'nin de takımda kalmış olması beni mutlu ediyor. İkisi de çok iyi tanıdığımız insanlar ve Harry'nin aramıza katılmış olması da memnun edici. Onun seviyesindeki ve deneyimindeki bir pilotun aramızda olması öğrenme sürecini hızlandıracaktır ve iyi sonuçlar getirecektir" dedi. Diğer tarafta temsilcimiz Salih Yoluç ise şunları söyledi. Racing Team Turkey by T F Sport'ta Avrupa Le Mans serisinde yarışacağım için çok mutluyum. Yepyeni bir mücadele olacak ancak çok iyi bir takımımız var. Onlarla birlikte G T klasmanında olduğu gibi hızlıca tepeye tırmanabileceğimize inanıyorum derken takım arkadaşı Charlie Eastwood ise Salih'le bir sezon daha geçirecek olmak mükemmel ve Harry de ekibimize süper bir ilave olacak. P iki araçları G T'lerle karşılaştırınca çok daha farklı bir canavar ancak L M P iki ile olan kısa testimiz gayet iyi geçti. Ayrıca Salih'in temposu da bizi etkiledi. Bu sezon iyi sonuçlar alabileceğimize şüphem yok şeklinde konuştu.